Sen hep çok güzel kadınların, sana hayran muhteşem kızların arasındaydın. Bense bir köşede sessizce senelerce benim fark etmeni bekledim. Ama bugün nikahımızı bırakıp annenin mezarına geliyorsun. Ben annenle arana giremem.
Bugün benim annemin ölüm yıl dönümü. Anneme veda etmeye geldim. Hadi evlenelim.
Kenan, Handan'ı kaybettiğini kabullenmek istemez. Ancak, Handan'ın pes etmeye niyeti yoktur. Kenan'ın ona yaptığı ihaneti affetmeyeceğini göstermek için büyük bir hamle yapar. Handan'ın yapacağı bu hamle, Kenan'ın hayatında geri dönüşü olmayan bir sürecin başlamasına neden olacaktır.
Handan Hanım,
Sayın Kenan Baran'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Kenan Bey, tamamen özgür iradenizle bu evliliği sonlandırmak istiyor musunuz?
Evet, evet, evet.
Gereği düşünüldü.
Evlendiğimiz gün hayatımın en mutlu günüydü. Ama yanılmışım. Daha mutlu günler de varmış.
Yine yanılmıyorsan tabii.
Bırak.
Özlem ise Kenan'ın artık tamamen kendisine ait olacağını düşünürken, büyük bir hayal kırıklığı yaşar. Çünkü Kenan, geçmişini kolay kolay geride bırakabilecek biri değildir. Özlem, Kenan'ı kendisine bağlamak için tehlikeli bir oyun oynamaya hazırlanırken, her şeyin kontrolden çıkacağından habersizdir. Fadi ise hayatını değiştirmek için attığı adımların, aslında onu büyük bir felakete sürüklediğini fark eder. Onun için hayal kırıklıklarıyla dolu bir dönem başlamaktadır. Kardeşini kurtarmak için her şeyi göze alan Fadi, hayatının en zor kararlarından birini almak zorunda kalacaktır.